Geçtileri o kırk çerisiyle Kürşat'ı mı ararsınız? İşte orada yatmaktayız biz. Yedi düvele kafa kaldıran, baş kaldıran, askeri olmayan, ordusu olmayan bir asil milletin Çanakkale ruhunu yaşatanın evladıyız biz. Ve bizler ki dar ağacına dokuz yiğidi veren, dokuz kardeşimizi, ağabeylerimizi, ülküdaşımızı veren cevherleriz hep beraber. Fakat maalesef başta ben olmak üzere bu cevherin kıymetini bilemiyoruz. Fakat maalesef bu cevherin özüne inanamıyoruz, inemiyoruz. Ve unutmayalım ki gün olup o cevherin özüne indiğimizde Türk İslam mefkuresini öz olarak kabul ettiğimizde, yaşattığımız andan itibaren bilin ki Türk o zaman güçlüdür, bilin ki Turan o zaman kurulur. İşte bizim farkımız bu. Bu sebepten, bu sebepten karşımıza çıkanlar olacak. Bu sebepten çileler çekilecek. Fakat bilsinler ki çekilen her türlü çile bizim şerefimizdir. Çekilen her türlü çile bizim gücümüzdür. Çünkü haktan aldık biz gücü, kuvveti. Sadece ve sadece hakkın karşısında eğiliriz. İşte farkımız burada bizim. İşte diğer gruplardan, diğer varlıklardan bizleri ayıran fark burada. Biz Türklüğü belirli yerlerde aramıyoruz. Biz Türklüğü birilerinin yapmış olduğu gibi töreye, insanlık alemine zararlı olan fitnelerden, kahpelikten aramıyoruz. Biz Türklüğü özümüzde arıyoruz, kültürümüzde arıyoruz. Onun için diyoruz ki en azından Mehmet Akif Ersoy kadar bir Türk milliyetçisi olalım yeter diyoruz. İşte onun için diyoruz ki Mustafa Kemal'in çizmiş olduğu yoldan ayrılmayalım. İşte o zaman hedefe ulaşırız diyoruz. İşte fark burada. Özümüz burada. Dün kahpece Mustafa Kemal'e sövenler, ihanet edenler, iftira atanlar Türkiye yapıyorlardı bu kahpece saldırıyı. Fakat perdeler kalktı. Artık aleni Türkiye yapıyorlar ve unutuyorlar ki gün oldu, Çin Seddi çek, çektiler. Gün olacak, yine o Türk'ün bir seddi çekilecek. Balkanlardan başlayıp ta Tanrı Dağları'na kadar ve yeri gelecek Türk'ün coğrafyasında var olan Avrupa Türklüğü de buraya hizmet edecektir. Türk milliyetçiliğini ayaklar altına almak, Türk'ü ayak altına almak demektir. Avrupa Türk'ünü altı, ayak altına almak demektir. Bizleri, sizleri ayak altına almak demektir. Ama Cenab-ı Allah büyüktür. Gün olur, milli içkisi değil, içeceği olan o ayran kabarırsa o zaman görüşürüz. İşte o zaman yaparız. Devlet